Yapı hakkında herhangi bir bilgi yok ancak tahminim üzerine daha önceki gezdiğim yerlerden e, benzetme yaparak burası bir kuş yuvasıymış. Muhtemelen kuşları beslemek için değil de burada kuşları avlamak için. Çünkü bu taraflarda, Orta Doğu'da biliyorsunuz bıldırcın falan çok yiyorlar. Biraz önce o delikli kuş yuvalarını gördüğünüz yerin arkası burası. Yani burası yuvarlak bir kuş kafesiymiş. Daha fazla anlaşıldı şu anda. Bakalım burada ne varmış. Dostlar burada yaşamışlar zannedersem. Ya da işte yaşıyorlar. Şu anda Küartan Kalesi'nin içine doğru ilerliyorum. Kale değil de sanki böyle mahalle gibi, oldukça büyük çünkü. Bu yeni yapılmış bir cami, o çok belli oluyor zaten. Biz şöyle eski taraflara doğru gidelim bakalım ne var.
Turizmden o kadar uzak ki gördüğünüz üzere e, samanlar ve inekler dolaşıyor bu tarihi kalenin içerisinde. dördüncü yüzyıldan kaldığı söyleniliyor. Net bir bilgi yok Google'da da. Ülke çok güzel hocam. Gerçekten burayı turizme açtıkları zaman bu ülkede inanılmaz derecede gelişim ve değişim olacaktır. Avrupa halkı ve Amerikan halkı veya Güney Amerika'dakiler Orta Doğu'dan korkuyorlar. Kork- o korkuyu kaldırsalar Orta Doğu'nun gerçekten en inanılmaz ülkesi diyebilirim buraya. Şu anda gördüğünüz bu kapılar falan hep ahır arkadaşlar. Yani gerçekten ahır yani. Arkadaki samanlara bakabilirsiniz. Giriş ücretsiz. Çoğu yer terk edilmiş gibi. Kapı duvar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, hayvancılığı da kalenin içinde yapanlara şahitlik ediyoruz. Devlet el çıkmazsa buradaki sonuçta yerel halk köylü ve burayı kullanışlı hale getirmişler. Ancak burası İranlıların topraklarında olabilir ama herhangi bir kişinin değil, burası dünya mirası. Hayvanların sesini duyuyorsunuz değil mi?
Çok güzel ama böyle yani insan böyle turizm gelseymiş mi diyor buraya, gelmediği daha mı iyi olmuş diyor. Böyle karışık turizm gelse şimdi buraları örecekler. Bu dokuyu bitirecekler. Gelmese de e, hayvancılıkla çok güzel <laughs> geliştirmişler gerçekten. Böyle hali güzel ama hani köylünün biraz daha dikkatli kullanması lazım sanki. Çok yorucu ama çok keyifli bir gündü. Bayağı bir yer gördüm bugün. Şimdi çöle doğru gidiyoruz. Şu anda sağım solum hep çöl arkadaşlar. Heyecanlıyım. Bu benim ikinci çöl deneyimim olacak. Bir kere Mısır'da deneyimlemiştim. Ama bu sefer karavanla bunu deneyimleyeceğim. Çok daha farklı olacak. Bakın görüyor musunuz tozları? Çölden gelen tozlar. Çölde araba sürmek de çok farklı. Çünkü her iki taraftan da rüzgar alıyor. Biraz önce yanımda tır geçti. İnanılmaz sallandı. Yani onu tahmin ettiğim için iki elle tutmuştum. Tırdan sonra da mesela şu anda da inanılmaz sallanıyor araba yani. O yüzden biraz hızı düşürdüm. Daha temkinli gitmek istiyorum. Askeriye izniyle bu çöller açılıyormuş. Bugün askeriye izin vermemiş. Şimdi bana yirmi kilometre sonra başka bir konum attılar. Oraya gidiyorum. Evet, şu anda çöle giriş yaptım. Bu araç izleri var ya, orayı takip etmeye çalışacağım. Şu anda sadece bulunduğum yer çok yumuşak. Burayı çıktıktan sonra o gittim oraya kadar yürüdüm, baktım. Oralar gayet iyi. Mesela şu anda araba pati yapıyor. Patiye düştü. Bu rotayı takip edersem bayağı ortalara kadar gidebilirim diye düşünüyorum. Çünkü burada araba gitmiş. Ben de gidiyorum.
Ama ben geri dönmem sıkıntı olabilir. <laughs> Bak onu şu anda düşündüm. <laughs> Neyse. Artık girdik. <laughs> Çöllerdeyiz. Oo, çok yumuşak, çok yumuşak, çok yumuşak, çok riskli. Çok riskli. Durursa kalkmayabilir. Hadi lütfen durma. Aha da gitti, gömüldük. Tüh. Allah, gömüldük. Vay arkadaş ya, vay arkadaş ya. Ya var ya, benim başıma hep böyle deliliğim yüzünden şuraya araba vurulur mu, bu araba vurulur mu? Belki o araba offroad'tu ya, hiç düşünmedim. Neyse, şimdi buranın zevkini çıkartmaya başlayalım. Yarın ellerimle burayı kazıp arabayı çıkartacağım mecburen.